Yukarıdaki metinde altı çizili sözcüklerden hangisi büyük harflerin kullanımı yönüyle yanlıştır? Bildiğimiz martılardan çok daha büyük bir deniz martısı vardır. Onlara Güney Akdeniz'de miho derler. Güney Akdeniz bir coğrafi bölgenin adı, o yüzden büyük harfle yazılması doğru. Pek çok güney kasabasında görebiliriz onu. Güney burada yön belirtiyor, küçük yazılması doğru. Belki de güney bölgesinde yaşamanın en özel yanıdır bu manzara. Yine yön belirtiyor, küçük yazılması doğru. Sanki kuş değildir de kanatlanmış bir köpük parçasıdır. Denizin uçurumla tepe taklak dönmüş bir Niagara şelaleleri gibi havaya yükselirken onlara gün doğdu demektir. Niagara şelaleleri özel isimle desteklenmiş bir sözcük, büyük yazılması doğru. Bu şölen tanrısal bir şölen gibidir. Buradaki tanrısal sözcüğü herhangi bir ilah, yaratan anlamında kullanılmadığı için küçük harfle yazılması gerekir. Tanrısal. O yüzden beşinci kullanım yanlıştır. Yukarıdaki metinde altı çizili sözcüklerden hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışı yapılmıştır? Barakuda kelimesi Türkçe'de, Türkçe'de ifadesi evet dil adıdır, büyük harfle yazılacak, doğru. Türk sözcüğüne gelen C C yapım eki dolayısıyla herhangi bir kesme işareti kullanımı gerçekleşmeyecek. Bu ifade doğrudur. Bu sözcük Amerika dillerinden olan. Amerika dilleri, dil burada özel bir isim değildir. Küçük harfle yazılması doğru. Olan Karib dilinden. Karib özel bir isim. Karib dili. Aynı buradaki Amerika dili gibi Karib dili de büyük yazılacak. Barakuda kelimesi ilk kez Türk tarihinin büyük ansiklopedilerinden olan Meydan Larousse Ansiklopedisinde yer almıştır. Meydan Larousse Ansiklopedisi özel bir kullanım. Özel bir isimle desteklenmiş bir ansiklopedi adı. Buradaki e, ansiklopedinin adının büyük olması doğru. Ancak Türk tarihinin büyük ansiklopedilerinden burada terim kullanımı olduğu için ansiklopedi sözcüğü burada küçük yazılacak ve sonrasına gelenek zaten doğal olarak kesmeyle ayrılmayacak. Cevabımız T olacak. Yukarıda numaralanmış cümlelerden hangilerinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışı yapılmıştır? Evet, büyük ve küçük harf kullanımlarını inceliyoruz. Batman iline bağlı Hasankeyf, Batman ilindeki i sesinin küçük olması doğru. Artuklu Beyliği'nin özel isimle desteklenmiş bir beylik adı. O yüzden büyük olacak. Artuklu Beyliği'nin beyliği kesme işaretiyle ayrılacak.
E, yıllar arasında başkentliğini yapmıştır. Birinci cümlede bir yazım yanlışı var. bin dokuz yüz seksen bir yılında doğal koruma alanı ilan edilmiş. İki yakasını Dicle Nehri'nin, evet bu kullanım doğru, özel isimle desteklenmiş, ayırdığı tarihi bir ilçedir. Ilısu Barajı'nın, Ilısu Barajı özel isimle desteklenmiş bir baraj. B harfi büyük olacak. Burada da bir yazım yanlışı var. Coğrafi olarak Güneydoğu Anadolu. Burada bir yazım yanlışı mevcut. Ancak birleşik sözcük yazımı ile ilgili bir yazım yanlışı. Güneydoğu sözcüğü bitişik yazılması gerekiyor. Büyük harf kullanımı ile ilgili değil. Halk arasında yol geçen hanı. Evet, özel isimle desteklendiği için büyük e, olarak adlandırılan doğal mağarası Hasankeyf'in en önemli tarihi bölümünü oluşturmaktadır. Baktığımız zaman büyük harfle ilgili hata birde ve üçte yapılmıştır. Doğru cevabımız A. Yukarıdaki metinde büyük harflerin yazılışı ile ilgili kaç yerde yazım yanlışı yapılmıştır? İstanbul'un bazı ilçeleri birçok Avrupa ülkesinin, ülkesi sözcüğünün Ü harfi küçük yazıldığı gibi kesmeyle de ayrılmayacak. Yanlışlık var. Daha kalabalık. Örneğin son verilere göre Esenyurt semti, semt, il, ilçe, köy, bucak, semt küçük harfle yazılır. O yüzden bu kullanımda yanlış. Nüfusu geçerek Türkiye'nin ve İstanbul'un en kalabalık ilçesi oldu. Buna karşılık yurt dışına büyük göç veren Konya ilinin, evet il, ilçe, köy, bucak bunlar küçük olacak. Yalıhöyük ilçesi aynı şekilde ilçenin i'si de küçük olacak. bin beş yüz otuz iki nüfusuyla Türkiye'nin en yalnız ilçesi durumundadır. Toplamda dört yerde yazım yanlışı yapılmış. Doğru cevabımız B. Yukarıdaki konuşma metninin numaralandırılmış cümlelerinden hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışı yapılmıştır? Tatile nereye gittin? Fethiye'deydim. Evet, özel isim büyük harfle yazılıp kesmeyle ayrılması gayet doğru. Yalnız mıydın? Zeynep'lerle gittim. Zeynep özel isim, üzerine gelen ler eki kesmeyle ayrılmadığı gibi ondan sonra gelen eklerle de kesmeyle ayrılmayacak. Doğru. Anlatsana nasıldı? Dönüş yolunda Saklıkent Milli Parkı'na uğradık. Özel isimle desteklenmiş bir park adı, büyük yazılması ve kesmeli yazılması doğru. Meşhur Ayşe Teyze gözlemecisindeki Ayşe Teyze gözlemecisi bir dükkan adı. E, dükkan isimlerine gelen ekler kesmeyle ayrılmaz ve her bir harfi büyük harfle başlar. Doğru kullanım.
Denizin ve güneşin güzelliğiyle büyülendiğimiz bir tatildi. Buradaki güneş sözcüğü gezegen anlamında kullanılmadığı için küçük harfle yazılmalı, gelen ekte kesmeyle ayrılmamalı. O yüzden doğru cevabımız E. Yukarıdaki metnin numaralandırılmış hangi cümlesinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışı yapılmıştır? Bir zamanların bu bölgeye hakim Frigya kralı Midas rüyasında bir ses duyar. Frigya yer adı, kral özel isim, Midas özel isim. Doğru. O ses ona durma, kalk. Topraklarında bir gemi çapası ara, onu bulduğun yerde ise bir şehir kur der. Burada cümle başı olduğu için büyük harfle başlaması hepsinin de doğru. Kral Midas özel isim ve lakabı bir gün Ankara Kalesi'nin özel isimle desteklenmiş bir kale adı büyük harfle yazılması doğru. Olduğu tepelerde çapa bulur. Hititler, Frigler, Bizanslılar. Millet adları büyük yazılır. Bizans gibi bir özel isme gelen lı yapım eki ve bundan sonra gelen ekler kesmeyle ayrılmaz. Selçuklu, Osmanlı Türkleri ile Ankara şehir adı devir devir yüzyılları kucaklar. Pek çok Osmanlı elçisi Ankara'nın diğer ülkelerdeki başkentlerle ortak noktaları olduğuna dikkat çeker. Burada Osmanlı elçisi, Osmanlı'nın büyük yazılması doğru. Ancak elçi sözcüğü terim anlamıdır. O yüzden herhangi bir büyük harfle yazılmasına gerek duyulmaz. Bu sebepten doğru cevabımız E olacak. Yukarıdaki metnin numaralandırılmış hangi cümlesinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışı yapılmıştır? Türkler ve Müslümanlar arasında Türkler millet adı büyük yazılır, Müslümanlar e, öz, e, din isimleri büyük yazılır. Doğru. Yine Türklerin diye devam ediyor. İslamiyet'i, din ve inanışlar büyük yazılır. Doğru. İkinci cümle. yedi yüz elli bir yılında gerçekleşen Talas Savaşı'nda, evet, özel olaylar büyük yazılır Talas Savaşı. Millet adları Türkler, Çinlilere karşı Müslümanlarla inanış adları, millet adları büyük yazılır. Bu kullanımlar da doğru. İslami döneme ait ilk edebiyat ürünlerinde ilk başlarda Uygur alfabesinin, Uygur ifadesinin büyük yazılması doğrudur. Ancak alfabe sözcüğü bir terim kullanımıdır. O yüzden bunun küçük yazılması gerekir ve kesmeyle ayrılmaması gerekir. Devamında Türk Edebiyatı, Türk'ün T'si büyük millet adı ama edebiyat bir terim ismi olduğu için E'nin küçük yazılması doğru. İlk İslami ürünler, İslami kullanımı doğru. Göktürkçe dil adları, Uygurca dil adı büyük yazılacak. Karahanlı Türkçesi, millet ve dil adı büyük yazılır. Doğru cevabımız üç, yani C. Numaralandırılmış sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır? Japonya'da düzenlenen ping pong turnuvasında kendi takım otobüsünü kaçıran ve Çinli sporcuların, Çinli millet adıdır, büyük harfle yazılması doğru. Otobüsüne binen A B D'li sporcu, Çinli sporcu bir hediye verdi. Sporcular arasında başlayan bu sıcak ilişki hükümetler arasında da ilişkilerin başlamasını beraberinde getirdi. Bu olayın ardından Amerikan masa tenisi takımı, Amerikan sözcüğünün A harfinin büyük yazılması doğrudur, millet adı çünkü. altı Nisan bin dokuz yüz yetmiş bir Pazartesi günü. Eğer açık bir tarih verilmişse ay ve gün adları büyük yazılması gerekir. Buradaki pazartesi sözcüğünün P harfi büyük yazılması gerekir. Pekin tenisi takımı ile beraber yedi batılı gazeteci. Batılı sözcüğü büyük harfle yazılır. Yön belirten bir ifade değil, kültür anlamında doğru. Çin'e giden Amerikan masa tenisi takımı on dört Nisan bin dokuz yüz yetmiş bir'de Başbakan tarafından, evet, özel ismin yerini tutan kelimeler büyük yazılır. Bu da doğru. Doğru cevabımız üç, yani C. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışı yapılmıştır? Araştırmalara göre Y kuşağı Türkiye nüfusunun yüzde yirmi beşini oluşturuyor. Buradaki Y kuşağı özel kullanımdır. O yüzden Y harfi ve kuşağı ifadesi büyük yazılması gerekir. Doğru cevabımız A. Diğerlerini de incelersek, e, Amerikan Kongre Kütüphanesi sınıflandırma sistemi. Özel bir sistem adı, özel kullanım, büyük harfle yazılması doğru. Milli Kütüphane'deki Milli Kütüphane yer adıdır. Üzerine gelen ek kesmeyle ayrılmaz, doğru. İlk romanım Rüzgarın Şarkısını Dinle. Kitap isimleri büyük harfle yazılır. Doğru. Polisiye romanlar kurguya değil şeklinde devam eden cümlede cümle başı olduğu için P harfi büyük, R harfinin kullanımı küçüktür çünkü terim adıdır. Bu kullanım da doğru. Cevabımız A.
Aşağıdaki cümlelerden hangisinde büyük harflerin yazılışı ile ilgili herhangi bir yanlışlık yapılmıştır? Sohbet kültürünün önemli bir yansıması olan ahilik, pek çok çalışma kolunu içine alan bir ocaktır. Evet, özel isimdir ahilik. İnanış, o yüzden büyük harfle yazılması doğru. Fethi Naci, Cumhuriyet döneminin son dönem eleştirmenlerindendir. E, dönem, çağ, devir özel isimle desteklenmişse büyük yazılması gerekir. O yüzden Cumhuriyet döneminin şeklinde büyük harfle yazılması gerekir. Doğru cevabımız B. Dünya Ekonomik Forumu'nun özel bir kullanım büyük harfle yazılması doğru. Kuş Cenneti Milli Parkı özel isimle desteklenmiş bir park adı. Hepsi büyük harfle yazılır. Marmara Bölgesi, bölge ismi büyük. Balıkesir, şehir adı, il küçük harfle yazılacak. Bu kullanım da doğru. Bir gece arabacının söylediği şarkıları belki bütün bir Servet-i Fünun edebiyatını. Servet-i Fünun bir dönem adıdır. Edebiyat bir terim adıdır. Küçük harfle yazılması doğru. Bu kullanım da doğru. Cevabımız B olacak.